Dünya gezegenin oluşumu. Evren uçsuz bucaksız bir boşluk. Büyük ölçüde sessiz ve yaşamdan uzak. Fakat tek bir istisna var. Dünya. Peki bu gezegeni özel kılan ne? Cevap, derinlere gömülmüş geçmişinde saklı. Onu keşfetmek için zamanda geri gitmemiz gerekiyor. İlk insanların yürüdüğü topraklarda dolaşmalı, kıtaların devasa yolculuklarına tanıklık etmeli, ölümcül dinozorları ve tuhaf okyanus canlılarını gözlemlemeli, buz çağlarının acı soğuğunu hissetmeli ve kozmik göktaşlarının yıkıcı fırtınalarını yaşamamız gerekiyor. Nihayetinde gezegenimizin doğuşuna, ilk anlarına kadar uzanmalı, dünyanın inanılmaz hikayesini bir araya getirebilmeliyiz. Yaklaşık 4,5 milyar yıl önceyiz. O zamanlar henüz mavi gezegenimiz yoktu. Yalnızca yeni doğmuş bir yıldız vardı. Bizim güneşimiz. Etrafında ince bir toz bulutu dönüyordu. Biz erken geldik. Dünya henüz var olmamıştı. Ama kaosun içinden bir şekilde gezegenimiz doğacaktı. Zamanı hızlandırırsak, yerçekiminin tozu ve küçük kayaları bir araya getirerek gezegenlerin temel yapı taşlarını oluşturduğunu görebiliriz. İlk bakışta imkansız gibi görünse de, kayalar ve toz milyonlarca yıl boyunca birleşerek bir gezegen haline geliyor. İşte karşımızda Dünya, yaklaşık 4,4 milyar yıl önce. Ama burası cennet değil, daha çok cehennem gibi. Sıcaklık 1200 derecenin üzerinde, hava solunmaz. Yalnızca boğucu karbondioksit, azot ve su buharı var. Çok yaklaşırsak saniyeler içinde yanabiliriz. Yeni doğmuş gezegen, kaynar lav okyanuslarıyla kaplı ve yüzeyi neredeyse hiç katı değil. Dahası Dünya hala göktaşlarının bombardımanı altında. O zamanlar Mars büyüklüğünde bir gezegen gençliği yaşıyor ve hızla bize doğru ilerliyor. Saniyede yaklaşık 15 kilometre, bir mermiden 20 kat hızlı. Bu göktaşı dev bir uzay aracı gibi üzerimize doğru geliyor. Yerçekimi dünyanın yüzeyini şekilden şekle sokuyor. Çarpışmanın oluşturduğu dalgalar tüm gezegenin etrafına yayılıyor. İki genç gezegen adeta sıvıya dönüşüyor. Trilyonlarca ton enkaz uzaya fırlıyor. Ancak 1000 yıl boyunca yerçekimi bu enkazı kırmızı sıcak toz ve kayalardan oluşan bir halka haline getiriyor. Ve işte o halkadan 3500 kilometre genişliğinde bir küre doğuyor. Ay. Bu, bildiğimiz aydan çok daha yakın. Yalnızca 22.500 kilometre mesafede, 400.000 kilometre yerine. Güneş doğarken dünya yavaşça soğumaya başlıyor. Fakat günler yalnızca 3 saat sürüyor. Çünkü çarpışmanın etkisi gezegeni inanılmaz bir hızla döndürmüş. Dünya hızlı dönüyor ama değişimi yavaş. Gezegenimizin oluşumunu anlamak için milyonlarca yıl ileri sarılmalıyız. Yaklaşık 3,9 milyar yıl önce göktaşları dünyayı bombardımana tutuyor. Bu parçalar suyun yanı sıra yaşamın temel yapı taşlarını da taşıyor. Her bir meteor, minik su damlacıkları ve karbon, proteinler gibi organik maddeler içeriyor.
Zamanla bu bombardıman yüzeyde su birikintilerini oluşturuyor. Dünya'nın çekirdeği hala erimiş durumda ama yüzey 70-80 dereceye kadar soğuyarak kabuk oluşturuyor. Gelecekte her yudum su milyarlarca yıl önce gelen bu damlacıkların bir parçası olacak. Dünya artık daha tanıdık görünse de hala tehlikeli bir yer. Rüzgarlar, mega fırtınalar estiriyor. Ayın çekimi dev dalgalar yaratıyor. Zamanla ay uzaklaşıyor, dalgalar yatışıyor ve gezegen daha yavaş dönmeye başlıyor. Yaklaşık 700 milyon yıl sonra su yüzeyi kaplıyor ama yalnızca su değil, yer kabuğundan yükselen lav okyanuslarda küçük adacıklar oluşturuyor. Bu adalar gelecekte ilk kıtaları meydana getirecek. Gezegenimiz şiddetle şekillendi ama bu cehennemden su ve kara çıktı. Böylece yaşamın ilk ipuçları ortaya çıktı. Yaklaşık 3,8 milyar yıl önce göktaşları sadece su getirmekle kalmayıp karbon ve ilkel proteinleri de taşımaya devam ediyor. Okyanus tabanında sıcak su bacalarından çıkan minerallerle birleşen kimyasal bir karışım yaşamın ilk mikroorganizmalarını besliyor. Tek hücreli bakteriler. Milyarlarca yıl boyunca evrim neredeyse duruyor. Yalnızca bu basit bakteriler var. Ama 3,5 milyar yıl önce sığ okyanuslarda koloniler halinde büyüyen stromatolitler, fotosentezle güneş ışığını enerjiye dönüştürüyor. Bu süreç oksijen üretiyor ve demiri paslandırarak okyanus tabanında demir açısından zengin kaya oluşmasını sağlıyor. Bu stromatolitler atmosferi oksijenle doldurarak gezegendeki yaşam için vazgeçilmez bir ortam yaratıyor. Zamanla dünyanın dönüş hızı yavaşlıyor. Günler 16 saate çıkıyor. Bu, gezegenin olgunlaşma sürecinin sadece bir parçası. Dünya, yavaş ama emin adımlarla yaşanabilir bir gezegen haline geliyor. Dünya'nın evrimi. Yaklaşık 3,5 milyar yıl önce dünyanın yüzeyi artık daha tanıdık görünüyordu. Okyanuslarda yaşam filizlenmişti. Tek hücreli bakteriler koloniler halinde büyüyor, stromatolitler güneş ışığını enerjiye çeviriyordu. Atmosferde oksijen birikiyor, okyanuslarda demir açısından zengin kayalar oluşuyordu. Ama bu evrim henüz yavaş ilerliyordu. Yaşam basit ve mikroplardan ibaretti. Zamanla bu tek hücreli yaşam biçimleri çevrelerine uyum sağlayarak daha karmaşık yapılara dönüşmeye başladı. Sığ okyanuslarda kayalara tutunan ve adeta deniz tabanını kaplayan koloniler oluştu. Bu koloniler güneş ışığını fotosentezle enerjiye dönüştürerek hem kendilerini besliyor hem de atmosfere oksijen salıyordu. Bu süreç gezegenin geleceği için kritik bir dönüm noktasıydı. Oksijen canlı yaşamın temel taşı haline geliyordu.
Yaklaşık 700 milyon yıl önce dünyada büyük değişimler yaşanıyordu. Kıtaların ilk parçaları magma hareketleri ve yer kabuğu hareketleri sayesinde şekillenmeye başladı. Denizin ortasında yeni kara parçaları yükseliyor, okyanus tabanından çıkan lavlar küçük adacıklar oluşturuyordu. Bu adacıklar zamanla birleşerek kıtaların temellerini atıyordu. Aynı dönemde okyanuslarda tek hücreli yaşamdan daha karmaşık, çok hücreli organizmalar ortaya çıkıyordu. Dünyayı saran dev buzullar ve ani iklim değişiklikleri yaşamın adaptasyon yeteneğini test ediyordu. Yaklaşık 650 milyon yıl önce dünya neredeyse tamamen buzla kaplanmıştı. Snowball Earth olarak adlandırılan bu küresel buzul çağı gezegenin yüzeyini neredeyse tamamen dondurmuştu. Ama yaşam okyanusların derinliklerinde, sıcak su bacalarının ve minerallerin bulunduğu bölgelerde hayatta kalmayı başardı. Buzullar erimeye başladığında dünya adeta yeniden doğuyordu. Suların ısınması ve okyanusların oksijenle dolması canlıların daha karmaşık biçimlerde büyümesine olanak sağladı. Artık denizlerde kabuklu ve eklem bacaklı canlılar ortaya çıkıyordu. Trilobitler, uzak akrabalarıyla birlikte deniz tabanında geziniyor. Yeni avcılar uzun gözleri ve keskin çeneleriyle avlarını yakalıyordu. Bu dönem deniz yaşamının altın çağıydı. 375 milyon yıl önce oksijen seviyesi yükselmeye devam etti ve atmosferde artık yaşamın karaya çıkmasına uygun koşullar oluştu. Ozon tabakası güçleniyor, güneşin zararlı ışınlarını süzüyordu. Böylece ilk karasal bitkiler toprağa tutunabiliyor, fotosentez yoluyla oksijen üretmeye devam ediyordu. Küçük yosun benzeri bitkiler yüzeyden uzakta hayatta kalabilecek yetenekler geliştirmişti. Yaklaşık 360 milyon yıl önce tetrapod adı verilen ilk dört ayaklı canlılar suyu terk ederek karaya çıkıyordu. Balık benzeri ataları artık yüzgeçlerini destek olarak kullanıyor ve kara yaşamına adım atıyordu. Bu, gezegenin kara ekosistemlerinin temellerini atan büyük bir evrimsel sıçrayıştı. Aynı dönemde dev böcekler, kocaman akrepler ve 2 metre uzunluğunda yaban mersinleri gibi devasa karasal eklem bacaklılar ortaya çıkıyordu. Atmosferdeki yüksek oksijen seviyesi bu yaratıkların devasa boyutlarda büyümesini sağlıyordu. Bitkiler ise hızla yayılıyordu. Başlangıçta sadece sporlarla çoğalan bitkiler suya yakın yerlerde hayatta kalabiliyordu. Ancak zamanla tohumlu bitkiler evrimleşti. Kendi su ve besin depolarına sahip oldukları için kara yüzeyinde çok daha uzak mesafelere yayılabiliyorlardı. Bu bitkiler ormanları ve geniş bitki örtüsünü oluşturuyor, gezegeni yeşillendiriyordu. Dünya yavaş yavaş yaşam için cennet haline geliyordu. Okyanuslarda avcı ve av canlıları çeşitleniyor, deniz tabanında karmaşık ekosistemler oluşuyordu. Kara yüzeyi bitkilerle kaplanıyor ve ilk hayvanlar karaya çıkıyor. Böylece gezegenin ekolojik denge sistemi kuruluyordu.
Dünya'nın evrimi 65 milyon yıl önce Dünya artık dinozorların egemenliğinden arınmıştı. Dev göktaşının çarpmasının ardından yaşanan felaket tüm kara ve deniz ekosistemlerini değiştirmişti. Atmosferdeki toz ve kül bulutları güneş ışığını engelliyor. Sıcaklıklar düşüyor, bitkiler ve hayvanlar ölüyor, yaşam adeta sıfırlanıyordu. Ama yeraltı ve göl, nehir çevresi gibi korunaklı alanlarda memeliler hayatta kalmayı başardı. Memeliler küçük, hızlı ve çoğu gece aktifti. Başlangıçta görünmez ve önemsiz gibi duran bu canlılar artık dev dinozorların yokluğunda ekosistemleri doldurmak için bir fırsat bulmuştu. Zamanla vücutları büyüdü, türleri çeşitlendi ve yeni beslenme stratejileri geliştirdiler. 50 milyon yıl önce sıcak ve nemli iklim koşullarında memeliler hızla evrimleşiyor. Çeşitli orman ve savan ortamlarına uyum sağlıyordu. 47 milyon yıl önce Almanya'daki bir volkanik gölün kıyısında Darwinius adı verilen küçük bir primat yaşıyordu. Bu yaratık günümüz maymunlarının ve dolayısıyla insanların uzak bir atasıydı. Darwinius'un yaşam alanı sığ göller, nehirler ve yoğun ormanlardan oluşuyordu. Besin kaynakları böcekler, meyveler ve yapraklardı. Oksijeni bol olan atmosfer bu primatların gelişimi için ideal koşulları sunuyordu. Darwinius'un vücut yapısı gelecekteki insan evrimini başlatacak özellikleri taşıyordu. Elleri kavrayabiliyor, gözleri öne dönük, beyni diğer memelilere kıyasla daha gelişmişti. Zaman ilerledikçe memeliler karasal yaşamın hakimleri haline geldi. Atlas Okyanusu ve Himalaya Dağları gibi büyük coğrafi değişimler iklimi şekillendirdi. Yeni nehirler, göller ve savanlar oluştu. Doğal seçilim, hayvanları çevrelerine uyum sağlamak için evrimleştirdi. İlk insansı primatlar, Afrika'nın doğusunda, yükselen dağlar ve kuruyan yağmur ormanlarının arasında hayatta kalmaya çalışıyordu. 4 milyon yıl önce Doğu Afrika'da büyük bir tektonik hareket, kıtanın doğu kısmında bir rift vadisi oluşturdu. Bu rift bölgedeki iklimi değiştirdi. Ormanlar kurudu, savanlar genişledi ve yiyecek kaynakları daha dağınık hale geldi. Bu yeni koşullar primatların davranışını değiştirdi. Ellerle yiyecek toplamak, uzun mesafeleri yürüyerek kat etmek, daha karmaşık sosyal ilişkiler kurmak zorunlu hale geldi. İşte bu çevresel baskılar iki ayak üzerinde yürüyüşü tetikledi. Homo türlerinin ilk adımları böylece başlamış oldu. Yaklaşık 1,5 milyon yıl önce Homo erectus türü ortaya çıktı. Bu tür Afrika savanlarında yiyecek arıyor, ateşi kullanmayı öğreniyor ve gruplar halinde yaşamayı sürdürüyordu. Ayak izleri bizlerin atalarının artık iki ayak üzerinde yürüdüğünü kanıtlıyordu. Zamanla Homo erectus Afrika'dan çıkarak Asya ve Avrupa'ya yayıldı. 70 bin yıl önce modern Homo sapiens türü Afrika'dan ayrılarak Orta Doğu üzerinden dünyanın geri kalanına yayıldı. Küçük gruplar halinde ilerleyen insanlar zorlu iklim koşullarına uyum sağladı.
Avcılık ve toplayıcılıkla hayatta kaldı. Aynı zamanda alet yapmayı öğrendiler, sosyal yapılar kurdular ve dil yeteneklerini geliştirdiler. Buzul çağları insanlar için büyük bir sınav oldu. 40 bin yıl önce Avrupa'ya ulaşan Homo sapiens, dev buzullar ve sert iklim koşullarıyla mücadele etti. Ancak zekaları ve işbirliği yetenekleri sayesinde hayatta kalmayı başardılar. 20 bin yıl önce buzullar çekilmeye başladığında insanlar Kuzey Amerika'ya geçmek için Bering Kara Köprüsü'nü kullandılar. Bu insan türünün son büyük göçlerinden biriydi. 6 bin yıl önce buzullar tamamen çekilmiş, modern kıtaların sınırları belirgin hale gelmişti. İnsanlar artık tarım yapabiliyor, yerleşik hayata geçebiliyor ve medeniyetin temellerini atabiliyordu. 4,5 milyar yıllık bu yolculuk, dünyayı bugün bildiğimiz canlı, karmaşık ve yaşanabilir hale getirmişti. Atmosfer, su döngüsü, kara ve deniz ekosistemleri, hepsi insan da dahil olmak üzere canlı yaşamı için mükemmel bir denge kurmuştu. Ve işte bugün bu gezegenin hikayesini baştan sona incelediğimizde her felaketin, her dev göktaşının, her volkanik patlamanın ve her evrimsel adımın bizi buraya getirdiğini görüyoruz.